Merhaba, haftanın üçüncü videosunda her zaman olduğu gibi emtia piyasasına göz atacağım. Biliyorsunuz seyahatteyim, onun için çok kısaca bu hafta ele alacağım. Gelecek hafta söz telafisini yapacağım. Hadi başlayalım. Evet, altın e, grafiklerine şöyle bir göz atalım. Çünkü altında bu hafta fazla bir değişiklik yoktu. Beklediğimiz tepkiyi verdi ama tepki hala önemli seviyelerin üzerine atamadı. Ama altının bin sekiz yüz doların altında çok saçma olduğunu, kalıcı olmasının mümkün olmadığını anlatmıştık. Oralara bir değdi, hızla toparladı. Evet, altın görüyorsunuz grafikte bin yedi yüz elli dört dolardı aslında yıl sonunda. Yani bu yılda kötü falan diyenler yanılıyor. Çünkü yıl başından beri bütün risk ürünleri inanılmaz sert düşüşler kaydetti. Altın önce yükseldi, sonra düştü ama hala Aralık seviyesinin üzerinde seyrediyoruz. O açıdan altın şu anda bin sekiz yüz kırklı seviyelerde tutundu. bin sekiz yüzlerin aşağısını görmesine rağmen hızla tepki verdi. Çünkü bu seviyelerde aslında gerçekten fiziki teslimatlar olmuyor. Kimse bu fiyattan fizikiciler malı vermek istemiyor. Dolayısıyla fiktif işlemlerle bastırıyorlar, tepki veriyor. Şu anda artık trend takip seviyemiz bin sekiz yüz elli dört altında. bin sekiz yüz elli dört üzerinde atabilirse günlük kapanışlar o zaman trendin de döndüğüne dair bir işaret olur. Şimdilik ayı piyasası kısa vadeli devam ediyor. Uzun vadeli boğa piyasası altında bence devam ediyor. Çünkü teknik olarak zaten aylık grafiklerde hala trendi yukarı. Haftalık grafikte bir değişiklik yok. Biliyorsunuz dev bir kulplu çanak vardı aylık ve haftalıkta. Onun hedefleri hala iki bin dört yüz elli, iki bin yedi yüz elli ve üç bin dört yüz. Bu, buralar kalıcı hedefler ve ben bunların en azından iki bin dört yüz rakamlara bu yıl içerisinde ulaşmamızı beklerim. Ama kısa vadede bakarsak bin sekiz yüz seksen sekiz kritik seviye, onun üzerinde haftalık kapanış yapana kadar şimdilik biraz daha temkinli konuşuyoruz. Trade'e çok uygun görmüyorum ama fiziki aynen devam edebilir. Fiziki toplamaya herhangi bir risk faktörü yok fiziki almak için. Gümüş benzer. Gümüş de kısa vadeli altına göre biraz daha iyi bir hafta geçirdi. Ters omuz baş omuz gibi bir şey yaptı saatlik grafiğinde. Günlük olarak o da teyit eden bir görüntü var. Bir uyumsuzluk vardı zaten son düşüşlerde. Ama yirmi bir doksan altının üzerine atması lazım. Kalıcı olması lazım orada. yirmi ikinin üzerinde yirmi üç kırklara doğru bir atak gelebilir kısa vade. Daha sonrası kademe kademe değerlendireceğiz. Ama haftalığa baktığımızda yirmi iki otuzların üzerindeki bir haftalık kapanış gümüşü o beklediğimiz yükseliş hareketinin ilk sinyali olabilir. Biliyorsunuz yani gümüşün bu fiyatlarda olması ultra saçma. Ee, hala kaldıraçlı olarak short pozisyonlar açılıp bastırılıyor. Neden mi? Hep anlatıyorum. Altın gümüş rasyosuyla gümüşe bastırınca altını tutuyorsunuz. Altın dünyanın en eski para birimi. Şu anda da Rusya-Çin dünyadan ayrışmasını anlatıyorum haftalardır. O doğrultuda altını dünyanın en eski para birimi olarak dolara rakip gördükleri için onu tutabildikleri kadar tutacaklar. Ama Rusya'nın ve Çin'in de buna karşı planı yavaş yavaş ısıttıklarını görüyoruz. O açıdan çok düşük fiyatlara bastırmaları pek mümkün değil artık. Yapacaklarını yaptılar bence. Bir baskı daha gelirse gelir ama onun da kalıcı olmasını beklemiyoruz. Yani bu fiyatlar çok ucuz. yirmi üç doların altındaki her gümüş gerçekten çok büyük bir fırsat. Uzun vadeciler için, özellikle fiziki alımcılar için çok büyük fırsat. yirmi üç otuzların üstüne atabilirsek kısa vadede, yani yirmi iki otuz beşin üzerindeki haftalık kapanış önemli teknik olarak.
yirmi üç otuzlar, daha sonra da yirmi üç otuz kırk bölgesi, daha sonra yirmi yedi e, üzerindeki kapanışlar bu formasyonu artık aktif hale getirecek. Ekranda gördüğünüz haftalık grafikte biliyorsunuz elli yedi ve yetmiş bir dolar uzun vadeli, orta vadeli hedeflerim var. E, orada bir formasyon değişiklik yok. Sadece gecikmeler var. E, teknik olarak bu da normal. E, çünkü aylık grafiği çok çok iyi. En de sonunda bu performansın gelmesini bekliyoruz. Yakından takip edeceğiz. Altın gümüş rasyosu nasıl? Biraz gümüşün lehine gelişti. Bunu bekliyorduk zaten. Hafta içi bir tweetle de yardımcı olmaya çalıştım zaten. Öncü sinyaldi biliyorsunuz, gümüşün döndüğüne dair. O sinyalden sonra gayet kuvvetli bir performans verdi. Kötü piyasada gümüş her şeyde para kaybederken o anda gümüşe girerseniz kar yazdınız bu hafta. seksen altı günlükte artık takip seviyem seksen altının altında kaldığı sürece rasyo yönü aşağı. E, aşağı biliyorsunuz değerli metaller için pozitif. seksen iki seksen beşte haftalık için takip seviyem. seksen iki seksen beşin aşağısında haftalık kapanış gelirse e, gümüşte yükseliş sinyali kuvvetlenecek. Dolayısıyla altının da yukarı gitmesi sağlanacak. O açıdan altın gümüş rasyosunun aşağı gitmesi önemli. D X Y'ye bir göz atalım orada çünkü biraz geri çekilmeler vardı. Kritik. D X Y'de yüz iki otuz beşin üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı ama zorlanmaya başladı. Euro dolar iyi bir örnek. bir sıfır altı kırk ve bir sıfır yedi yirmi takip seviyelerimiz oraların üzerine atmadığı sürece hala aşağı olmakla beraber bir uyumsuzluklar oluştu son düşüşlerde. Onun için tepki geliyor. Emin değilim hala bunun bir dönüş sinyali mi olduğuna ama Euro dolar bir sıfır altı kırkların üzeri günlük kapanış yaparsa kalıcı bir dönüş olasılığı da yaratabilir. Ama hala makro senaryo Euro'nun lehine değil, o açıdan temkinli yaklaşıyoruz her türlü harekete. Ana trendin aşağı olduğunu hatırlıyoruz. Ona göre takip ediyoruz. Pound dolar daha enteresan. bir yirmi beş takip seviyemiz bir yirmi beşin tam oralarda gittik geldik. E, orada kapadık. yirmi beşin üzerinde günlükte al verecek. O açıdan pound'a geçiş mümkün olacak. Geçip geçmeyeceğini yakından takip edeceğiz. Uzun vadede Euro Pound'da enteresan yerlerde Pound'un lehine gelişmeleri takip edebiliriz. Bu analizi bu hafta içerisinde değerlendirmeye çalışacağım. Çünkü dolar bazında ürünlerden çok başka ürünler bazında, yani Euro Pound gibi çaprazlar veya DAX gibi, Alman endeksi gibi değişik ürünlere biraz konsantre olmakta fayda olabilir. Çünkü dolar çok karar anlarında şu anda bizi yanıltabilir bazı açılardan. Ve Brent petrol yüz sekiz dolar trend takip seviyemiz kuvvetli bir hafta geçirdi. O kuvvetinin devam etmesi mümkün ama dikkat ederseniz yatay bantta aşağı vuruyorlar, tekrar topluyorlar, aşağı vuruyorlar. Yani Amerika biliyorsunuz stratejik rezervi tekrar doldurmaya başladı. Bu haberi ilk ben vermiştim önceki haftalarda. Çok önemli bir haberdi. Dolayısıyla petrolün çok aşağı gitme olasılığı da aslında biraz ortadan kaldırdı. Ortadaki savaş riskleri filan, bu çift kutuplu dünya olayları ortadan tam kalkmadan, ki bunun kalkması mümkün değil. Çünkü makro global senaryo bu. Uzun yıllardır pişen senaryo. Tabii geçici iyimserlikler olabilir. O iyimserliklerle aşağı gelebilir petrol ama şu anki görüntü hala burada bir band trade'inin devam ettiği, yüz doların altında gelirse işlerin Brent petrolün aleyhine gelişeceği.
yüz sekiz dolarda kısa vadede günlük seviyemiz. Üzerinde kaldığı sürece yukarı trade denenebilir ama bant trade olduğunu şimdilik hatırlatmaya devam edeyim. Ve son olarak buğday. Buğdayda bu hafta üç gün haftanın ortasından sonra geri çekildi. Arzı sınırlı satışlar bence yine e, alış fırsatı olarak değerlendirilecek ama teknik bakmak gerekirse bin iki yüz on dolar aşağısında günlük kapanışların devamı şimdilik düzeltmenin devamını getirir. O açıdan temkinli yaklaşacağız. Yani buralarda bir acaba uzun vadeli çift tepe mi yapıyor söylentisi çıkacak. Çok emin değilim. Hiç zannetmiyorum. Hatta buğdayla ilgili fiziki yatırım yapılır mı diye araştırmaya başladım. O açıdan bu konuda size bilgi vereceğim ilk bilgiye ulaştığımda. Ama dikkatli ve temkinli olmak lazım. Özellikle short yönlü trade'ler önermiyorum. Yani aşağı yönlü trade'ler ama e, emtia piyasasının bu yıl daha iyi perform edeceğini düşünüyorum. Her şeyin zor olacağı bir yıl. Hep anlatıyorum ama emtia piyasası e, diğer ürünlere göre daha avantajlı. Çünkü arzı sınırlı ürünler, para da sınırlı olmaya başladı. Dolayısıyla orada daha e, doğru bir match var. Orada bir doğru bir yatırım şekli var. Ama arzı sınırsız ürünlerde tıpkı Terra Luna'da olduğu gibi daha da arzın sınırsızlaşması ve çok daha büyük paralar kaybetmemiz, paranızın tamamını kaybetmemiz mümkün. O açıdan dikkatli olacağız. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli, harika bir hafta diliyorum.